Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkan adayı çıkartmayarak İyi Partili Kürşat Engin Özcan'ı desteklediği Aydın'ın Nazilli ilçesinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin 97. kuruluş yıldönümü nedeniyle tören düzenlendi. Tören Atatürk anıtına çelenk sunumuyla başladı. Ardından CHP binasında Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan ve İyi Parti İlçe Başkanı Cihat Öztürk'ün katılımıyla kuruluş pastası kesildi. Nazilli İstasyon Meydanı'nda bulunan Atatürk anıtına CHP İlçe Başkanı Serkan Sevim tarafından çelenk koyuldu. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından Efeler tarafından zeybek gösterisi gerçekleştirildi. Törende konuşan CHP Nazilli İlçe Başkanı Serkan Sevim, CHP'nin ulusun dirilişine öncülük etmiş bir parti olduğunu dile getirdi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin neferleri olarak bizler Türkiye Cumhuriyeti'nin yılmaz bekçisi, Atatürk ilke ve devrimlerinin koruyucusu ve savunucusuyuz ve olmaya da devam edeceğiz. Ülkemizin, milletimizin çıkarlarına el uzatanlar, Cumhuriyet düşmanlığı yapanlar her daim karşılarında cesaretle, korkusuzca mücadele eden bizleri bulacaktır. Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkenin güvencesidir. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkenin umududur, geleceğidir, sigortasıdır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün iki önemli eserinden biri olan Cumhuriyet Halk Partisi var oldukça Türkiye Cumhuriyeti de ilelebet payidar kalacaktır.